Fason Radyo.
Merhaba Fason Radyo dinleyicileri, ben Meryem. Bugün Almanya gündemine dair son gelişmeleri sizlerle paylaşmak için buradayım. Tarih 2025 31 Mart. Gelin hep birlikte Der Spiegel, Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung gibi önemli haber kaynaklarına göz atarak gündemi yakından takip edelim. Der Spiegel'den bir haberle başlıyoruz. Airbus yöneticilerinden Michael Schöllhorn, Avrupa'nın savunma ve uzay stratejisi üzerine dikkat çekici ifadeler kullandı. Schöllhorn aynı zamanda eğitimli bir helikopter pilotu ve Airbus'un silah ticaretine liderlik ediyor. Röportajında Avrupa'nın yeni dünya düzenine nasıl hazırlanması gerektiğini ve gelecekteki savaşların uzayda da yaşanabileceğini belirtti. Tabii bu Almanya'nın teknoloji ve savunma alanında daha fazla yatırım yapmasının önemini ortaya koyan bir yorum. Siyasi stratejilerle birleşen bu tür teknolojik dönüşüm tartışmaları Almanya'nın küresel arenadaki rolü açısından oldukça önemli. Bir başka Spiegel haberine göre Almanya'nın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile olan ilişkileri de gündemde. Yazarın yorumlarına göre Almanya Erdoğan ile diyalog kurma kararında sorun yaşamıyor. Ancak hangi konularda konuşacağı konusunda daha hazırlıklı olmalı. İki lider arasındaki ilişkiler her zaman hassas dengelere dayanıyor ve uluslararası forumlarda bu işbirliğinin nasıl devam edeceği merak konusu. Türkiye ile Alman hükümeti arasında kurulacak stratejik ilişkiler, Avrupa'nın göç politikaları ve bölgesel güvenliği açısından büyük önem taşıyor. Bir başka dikkat çeken Spiegel haberi ise Almanya'daki altyapı sorunları üzerineydi. Ülkede giderek daha fazla sayıda köprü çökme tehlikesi nedeniyle trafiğe kapatılmak zorunda kalıyor. Bu durum bölgesel düzeyde ciddi kaoslara neden olmakla kalmıyor, aynı zamanda ekonomik zararlara ve sosyal izolasyona da yol açabiliyor. Almanya gibi bir ülkenin bu tür altyapı problemleriyle karşılaşması hem vatandaşlar hem de yetkililer için önemli bir uyarı niteliğinde. Deutsche Welle'den devam ediyoruz. Almanya merkezli bir startup, uydu fırlatmak için geliştirdiği roketin test uçuşunda başarısız oldu. Bu, Avrupa kıtasından uydu fırlatma çabalarının ilk denemesi olarak tarihe geçti. Roket fırlatıldıktan sadece birkaç saniye sonra patladı. Bu tür teknik aksaklıklar Alman uzay projelerinin gelecekteki yatırımlarını nasıl şekillendireceği konusunda da soru işaretleri doğuruyor. Ancak her başarısızlık bir öğrenme fırsatıdır ve bu girişimin daha güçlü bir şekilde geri döneceğine inanılabilir.
Son olarak Avrupa'daki kısmi güneş tutulmasından bahsedelim. 29 Mart'ta gerçekleşen bu doğa olayı Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın birçok bölgesinden izlendi. Ay güneşin yaklaşık %20'sini kapladı. Ancak bulutlu hava koşulları nedeniyle tutulma birçok yerde net bir şekilde görülemedi. Böyle doğal olaylar toplumun dikkatini bir anlığına gündemden uzaklaştırıp doğanın güzelliklerine yöneltiyor. Bugün Almanya gündemi bu şekildeydi. Radyoların en fasonunda Almanya'nın son gelişmelerini birlikte takip ettik. Ben Meryem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.